Evet cümleten selamun aleyküm Marmara sol Sıvı gübre uygulaması Sıfır toprak altı gübre Hiç vermedik Sadece yapraktan Marmara solle Ağaçlarımızın tutumu Görüyorsunuz Maşallah Daha bir yerinde ise yapraktan çok tanemiz var. Rabbim hasat etmeyi, yemeği, içmeyi nasip etsin. Bütün ağaçlarımız bu şekilde. 20 dönüm Edremit Zeytin Bahçesi burası. Manisa Soma'dan saygılar ve sevgiler.